Şu anda uçtuğum koltuğun ücreti yüz altmış bin lira, yani beş bin dolar. Uçakta sipariş verebileceğin şeylerden birisi de ıstakoz. İnsanın uçakta odasının olması çok garip ya gerçekten. Adamlar havalimanının içine orman kurmuş. Büyük havalimanlarında hemen hemen her yerde böyle duşlar bulabiliyorsun. Havlunu veriyorlar. Bu oda sana ait oluyor. Şampuanın var, vücut sabunun var. Uçağın içinde ama sanki otel odasındaymışsın gibi rahatsız etme butonuna basıyorsun, kapağını kapatıyorsun, kendi odanın içinde keyifle yolculuk yapıyorsun. Artık uçaklarda evinizden daha hızlı internet bulabiliyorsunuz. Dünyada sadece üç tane havayolu Starlink kullanıyor şu anda. O zaman ben kaçar gideyim, pijamamı giyeyim artık. Bir ayna bu tarafta var, bir ayna da bu tarafta var. Her yere ayna koymuş adam. doksanıncı ülkem Şili'ye hoş geldik. Gerçekten otuz altı otuz yedi saat falan oldu Hong Kong'dan yola çıkalı. Ve herkese Orta Doğu'dan, Katar'dan, Katar'ın başkenti Doha'dan selamlar dostlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Videonun başlığından anlayacağınız üzere dünyanın diğer ucuna yolculuk yapıyorum. Bu sefer sizi yolculuk boyunca yanımda götürmek için videoyu ta buralardan başlattım. Çok uzun bir yolculuğa çıktım. Dünyanın diğer ucuna gideceğim. Güney Amerika'ya gidiyorum. Nereden gidiyorum? Asya'dan, Hong Kong'dan. Yaklaşık sekiz dokuz saattir yollardayım zaten. Şu anda ortasına geldik sayılır yolculuğumun. Daha ortasına gelmemişiz gerçi. üçte biri, dörtte biri falan bitti. Şu anda Katar'dayım. Katar'ın başkenti Doha'da Hamad Uluslararası Havalimanı'nın önündeyim. Bu gördüğünüz havalimanı daha önce defalarca dünyanın en iyi havalimanı seçilmişti. Şimdi birazdan içeriye gireceğim. Biletimi alacağım, uçağıma atlayacağım. Bir ay boyunca Güney Amerika turuna çıkıyorum. Çok güzel yerler göreceğiz, çok güzel şehirler gezeceğiz. Bayağı bir yere gitmeyi planlıyorum. Sizi de yanımda götüreceğim bu tur boyunca. Şimdi ne dedim? sekiz saattir yollardayım dedim. Uçağı ben kullanarak getirdim buraya kadar. Koltuğum rahattı. Önce sizi kokpite götüreyim. Kokpitten çok görüntü paylaşmıyorsun abi, biraz daha paylaş falan diyenler olmuş. Sizi ufak bir kokpite götüreyim. Koltuğumu göstereyim. Ondan sonra buraya geri gelelim. Gördüğünüz gibi ilk sekiz saati rahat bir koltukta gittim. Şöyle uçağın da en güzel manzaraları genellikle en ön tarafında oluyor. Burada oluyor. Şimdilik şu ana kadar enerjiler yüksek. Şimdi uçaktan çıkacağım. Üzerimi değiştireceğim. Havalimanına geçeceğim. Bakalım bir sonraki koltuğum nasıl olacak. Umarım o da bununki kadar rahat ve güzel olur. O kokpitte, o koltukta sekiz saat uçtuktan sonra birazcık belim ağrıdı. Yalan yok aslına bakarsanız. Şimdi havalimanının içine giriş yaptım dostlar. Şöyle göstereyim size havalimanının girişini. Önce bir kontuara gidelim. Biletimizi alalım. Ondan sonra içeriye geçelim. Bu arada daha uçuşuma dört beş saat falan var. Ama biletimizi alalım, içeriye girelim, bir lounge'a girelim, duşumuzu alalım. Havalimanında duşlar çok işime yarıyor gerçekten. Böyle uzun beklemeler olduğu zaman özellikle. Kontuara gittim, biletimi aldım. Şimdi içeriye girme vakti. Bakın getirdiğim çantayı da göstereyim şöyle. Bir ay boyunca aslında bir sırt çantasına ben sığardım dostlar. Şu alttaki olmadan da olurdu ama gitmeyi planladığım yerlerin kimisi sıcak, kimisi soğuk. Çöle falan gideceğiz. Abi gece Donuyorsun, ellerini hissetmiyorsun. Sabah oluyor, ter içinde kalıyorsun. O yüzden altta kışlıklar, üstte yazlıklar şekilde bir aylık bütün bavulum bu. Şu gördüğünüzde bakın bunu Tayland'dan aldım. Uniqlo'dan. Bunun içinde mont var ve bayağı soğuklarda bile seni sıcak tutan bir mont var şunun içinde. Pasaportumun koruyucu kılıfına kadar her şey Tayland'dan. Buradaki çoğu şey Tayland'dan. Pasaport kontrolünden, X-ray'den çıkışımı yaptım. Karşımdaki ilk manzara bu şekilde Hamad Uluslararası Havalimanı dostlar. Bomboş şu anda. Neden bomboş? Hemen anlatayım. Bu tarz İstanbul gibi, Dubai gibi, Riyad gibi bağlantı uçuşlarının çok olduğu havalimanları, İstanbul gerçi çok fazla iş da var. Sürekli kalabalık. Bu tarz havalimanlarında dostlar günde genellikle iki veya üç tane rush hour oluyor. Yani çok kalabalık olduğu saatler oluyor. O saatlere denk gelirseniz mesela burada sabah, öğleden sonra bir de akşamları gece vakti oluyor. Şu anda sabahla gecenin tam ortasındaki saate denk geldim. Kalkacak uçakların hepsi kalktı zaten. Ama şu anda havada binlerce insan uçaklarda bu havalimanına doğru çoktan yola çıkmış durumda. Yani mesela Amerikalılar gelecek, Bali'ye geçecek. Japonlar gelecek, Amerika'ya gidecek vesaire. Burası bir bağlantı olarak kullanılacak. O sırada burayı görmeniz lazım. Eğer fırsatımız olursa onu da göstereceğim size. Buradaki kalabalığı adım atacak yer olmayacak. Şimdi ayıcığın oraya indim. Hem ayıcığı göstereyim hem size birazcık bilgi vereyim neden bu burada diye. Ben de merak edip araştırdım çünkü iki bin beş yılında İsveçli bir sanatçı tarafından yapılmış dostlar. Çocukluk anılarını canlandıracak bir eser yapmak istemiş. Üzerinde bir lamba var, altında da bayağı bildiğin ayıcık var. Bronzdan yapılmış. iki bin altı yılında New York'a koyulmuş. iki bin on bir yılına kadar New York'taymış. iki bin on bir yılında bir açık arttırmaya sunulmuş. Bir Katarlı'nın biri de gelmiş, yedi milyon doları bastırmış, ayıcığı satın almış, getirmiş, havalimanına koymuş. O günden beri de burada sergileniyor dostlar. Yollarda parfüm lazım olur. O yüzden şimdi burada alabiliyorken, fırsat varken buradan bir parfüm alayım önce kendime. İstanbul Havalimanı ile karşılaştırmasına baktım şimdi buranın mesela. İstanbul Havalimanı buranın kat kat daha büyüğü. İstanbul Havalimanı'nda yürü yürü bitmez. İçeride beş dakika durdum dostlar. Parfümü de aldım şöyle. Ne almışım? Calvin Klein Eternity almışım. Parfüm ne kadar aldım? otuz beş dolara aldım aynen. otuz beş dolara geldi. Bayağı ucuz benim. Ha bak, Türkiye'de çok görmeyeceğimiz bir şey mesela buradaki duty free'de göreceğimiz hurma. Buradan hani bir yere giderken ya da Katar'dan, Dubai'den Türkiye'ye giderken ne götürürsün? Hurma götürürsün. Böyle süslemeli süslemeli bir sürü hurmaları var. Bakın havalimanında bir de ne var? Şunu göstereyim size. Bu arabaları çekilişle kazanabiliyorsunuz. Çekiliş derken hani havalimanından bir şeyler aldım, çekilişe katılmaya hak kazandım değil, bayağı bildiğin para veriyorsun. Milli Piyango gibi düşünebilirsin. Şu gördüğünüz kontuara geliyorsunuz. Buradan bilet satın alıyorsunuz. McLaren için, şu gördüğünüz araç için yüz seksen iki dolarlık bir bilet almanız gerekiyormuş tek hak için. Karşıdaki Mercedes için de yüz elli dolarlık bir bilet almanız gerekiyormuş. Geldik havalimanındaki en can alıcı noktalardan bir tanesine. Adamlar havalimanının içine orman kurmuşlar. Arkama bakar mısın? En son Singapur'da böyle yemyeşil bir havalimanı görmüştüm. Gerçi orası havalimanının hemen dışındaki A V M'di.
A V M'de hatırlıyorsunuz dünyanın en büyük kapalı alan şelalesini görmüştük orada. Ondan sonra ilk defa bu kadar yeşil bir havalimanında Katar'da gördüm. Tropik ormana giriyormuş gibi hissediyorum şu anda. Hadi girelim birazcık gezelim şu yeşilliklerin içinde. Burada merdivenlerden yukarıya çıkıp yukarıda yürüyüş yolu yapmışlar. Oradan yürüyüş yapabiliyorsun da ben bu bavullarla oradan çıkamam, başka yoldan Egemen. Şöyle kokladığın zaman bile toprağı hissediyorsun, oksijeni hissediyorsun. Sanki gerçekten dışarıda bir parktaymışsın gibi hissettiriyor etraf sana. İnsanlar da bu arada ormanın içinde <laughs> yaptıkları küçük bahçe gibi alanlarda yatıp uyuyorlar. Uçaklarını bu şekilde bekliyorlar bakın. Az sayıda insan etrafta. Aa bak buraya kamp kurmuş insanlar. Aslında yatak olan koltuklar var herkesin kullanabileceği yukarıki kısımda. Ama bilmiyorlarsa muhtemelen o yüzden burada yatmışlardır ya da belki yeşilliğin içinde yatmak istemişlerdir. Yeterince havalimanı gezdik, artık yürüyecek halim kalmadı. Atladım geldim, lounge'a giriş yaptım dostlar. Bu lounge'lardan büyük havalimanlarında her yerde bulursunuz. İstanbul'da da bir sürü var. Burada bir sürü, çok fazla var. Yani sadece bir tane değil. Bu tarz dinlenme yerleri her yerde bir sürü var. Her şeyden önce önceliğimiz duş dostlar. O yüzden <laughs> saatlerdir yollardayım, bir duş almam gerekiyor. Tuvalete geldim. Büyük havalimanlarında hemen hemen her yerde böyle duşlar bulabiliyorsunuz. İstanbul'daki Sabiha Gökçen'de, İstanbul Havalimanı'nda falan filan hep böyle duşlar var. Havlunu veriyorlar. Bu oda sana ait oluyor bu bölüm. Şampuanın var, vücut sabunun var. Diş fırçana kadar her şeyi veriyorlar. Hatta sakalını kesmek istiyorsan jiletine kadar veriyorlar sana. Evet, suyumuzu o zaman şöyle açalım. Duşumu aldım, kendime geldim, rahatladım. Çok iyi geldi sıcak duş ama aynı zamanda uykumu getirdi. Bayağı uykumu getirdi hem de dostlar. Şimdi geldim, bir şeyler yiyeceğim. Uyumamam lazım. Neden? Çünkü Brezilya saatine, Güney Amerika saatine geçmem lazım. Mümkün olduğunca hızlı. O yüzden de ne kadar geç uyursam, şu an doğudayız çünkü, o kadar iyi benim için. Zaten bilgisayarımı da yanıma aldım. Şu anda daha kalacak yerim yok. Tutmayacağım ama en azından bir tane veya iki tane yer aklımda olsun. İndiğimde oraya gideyim. Odayı da beğenirsem tutarım kalırım. Tekrar havalimanının ortasına attım kendimi. Gate'ime gidiyorum artık. Bir saat, bir buçuk saat sonra falan uçağım kalkacak. Bak şimdi. Şimdi etrafı göstereyim bir de size. Bakın nasıl. Az önce, yani az önce dediğim birkaç saat önce hiç kimsenin olmadığı, sadece benim yürüdüğüm havalimanında baksana. Böyle ileriye doğru baktıkça insan kalabalığı. Dedim ya yerde yatmaya gerek yok, ücretsiz yatak gibi olan sandalyelerde var diye. Gerçi tam yatak halinde değil ama yine de yerde yatmaktan daha rahattır. Havalimanında böyle yerlerde de yatabiliyorsunuz. Bir tane uygulama var Airalo diyor dostlar. Bu arada reklam falan filan değil. Bayağı insan reklamını yapıyor bunun ama benimki reklam falan değil. Alosim diye bir uygulama var. Nomad diye bir uygulama var. Nomad'ı daha önce kullanmıştım birkaç kere.
Önümüzdeki bir ay boyunca gezeceğim bütün ülkelerde geçen bir sim uygulaması vardı Airalo'nun. Ondan satın aldım. Bak ne aldım göstereyim. yüz otuz sekiz ülkede geçerli olan yirmi gigabayt internet aldım. altmış dokuz dolardı. on dolarda indirim yapan bir kupon buldum. elli dokuz dolara yirmi gigabayt bir yıl boyunca geçerli. Benim için avantajlı, yirmi gigabaytı gittiğim şimdi ülkelerde harcamasam bile, çalışmasa bile bazı yerlerde ki öyleymiş. Yorumları okudum internetten, göreceğiz önümüzdeki bir ay boyunca. Peru'da falan filan bu çalışmadı Airalo diye yorumlar yazmış insanlar mesela. İnternetsiz ölmemek için ne yaptım peki? Mesela X E diye bir tane uygulama var. X E'yi indirdim. Bunu zaten her videomda bahsediyorum ufak ufak. Offline olarak kurları çevirmeniz için kullanacağınız program. Ben şimdiden internetim varken buraya Peru'yu, Bolivya'yı, Şile'yi, Kolombiya'yı ekledim arkadaşlar. Daha sonra ne yaptım? Google Maps'e giriyorsunuz. Google Maps'te offline harita indirme özelliği var. Yani şuradan kendi profilinizin ismine tıkladığınız zaman burada çevrim dışı haritalar kısmı var. Çevrim dışı haritalara gidiyorsunuz. Kendi haritanızı seçiyorsunuz. Bak ben daha önce bir sürü yerin haritasını indirmişim zaten. Buradan offline bir şekilde haritayı indiriyorsunuz. Mesela Santiago'yu, birazdan gideceğimiz Santiago'yu basıyorsun, indiriyorsun. İnternetin olmadan da Google Maps'i rahatlıkla kullanıyorsun. Az önce kokpitini gördüğünüz uçağın aynı modeli. Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağı bu da dostlar. Şöyle business class'ın olduğu kısmı göstereyim. İnsanları çekmeden, rahatsız etmeden kimseyi. Boş koltuklar varken hazır. Böyle koltuklar, şu gördüğünüz platformlar aşağı iniyor dostlar. Bunlar aşağı inince bu ikisi birleşiyor. Eşinizle ya da çocuklarınızla olduğunuz zaman hatta bunu dörtlü de yapabiliyorsunuz. Hem bu platform aşağı iniyor hem bunlar aşağı iniyor. Dört kişi birleşiyorlar. Kocaman bir oturma odası gibi düşün. Ortada da büyük masanız oluyor. Birlikte seyahat edebiliyorsunuz. Burası da benim koltuğum. Şöyle içine girelim artık. Ne vermişler? Bir tane yastık vermişler. Bir tane de büyük yastık vermişler. Bir tane battaniye vermişler. Bir de önümüzde kocaman bir ekranımız var. Şöyle bir tane kit vermişler. Bunu daha sonra açarız. İçinde ne var ne yok bakarız. Bir tane ıslak havlu böyle. Menülerimiz burada. Koltuğun masaj ayarı bile var. Rahatsız etme butonu var. Buna bastığınız zaman kırmızı yanıyor. Kapınızı da kapatırsanız eğer böyle uçağın içinde ama sanki otel odasındaymışsın gibi rahatsız etme butonuna basıyorsun. Kapağını kapatıyorsun. Kendi odanın içinde keyifle yolculuk yapıyorsun. Verdikleri çantanın içinde çorap var. Ayakkabılarınızı çıkartın, çorapla uçağın içinde gezin rahat rahat diye. Parfüm var. Küçük bir tane parfüm. Artık parfümümü aldım ama. Bir de elin kurur, yüzün kurur falan filan diye dudak için ve el için krem vermişler. O kadar. Başka da bir şey yok. Bir de çanta işte. Sende kalıyor. Bu kadar. O zaman ben kaçar gideyim. Pijamamı giyeyim artık. Pantolondan falan filan kurtulalım. Business class'ın tuvaletleri çok geniş oluyor dostlar. Bakın şimdi göstereyim birazcık. Normalde küçük uçakların tuvaletinde şurada kımıldayamazsın bile biliyorsunuz yani, ama burada bakar mısın? Neler neler var. Öncelikle losyon var. Eliniz ayağınız kuruduğunda sürebilmek için. Böyle bir parfüm var. Ondan sonra size Tıraş olmanız için şöyle jilet takımı veriyorlar. Bir de diş fırçaları veriyorlar şu şekilde. Bir ayna bu tarafta var. Bir ayna da bu tarafta var. Her yere ayna koymuş adam. Hatta birazcık bol oldu gerçi ama olsun, bol olsun bizim olsun. Rahat oldu pijamalar. Odaya dönüyorum. Odaya değil. Ee, odaya diyorum ya. Gerçi odaya dönüyorum, evet ya, odama dönüyorum. Odama geri geldim. Motorları çalıştırdığı uçak, yavaş yavaş pist başına gidiyoruz. Birazdan kalkış yapacağız. Kalkıştan önce bir Skyscanner'ı açayım dedim. Şu anda bu uçakta business class'ta bu koltukta uçmanın bedeline bakayım dedim. yüz altmış bin lira. Şu anda uçtuğum koltuğun ücreti yüz altmış bin lira. Yani beş bin dolar. Evet, yatağımı da sağ olsunlar hazırladılar. Ben de düğmeye bastım. Yatak haline getirdim koltuğumu. Son halimiz bu şekilde dostlar. Uçak koltuğumda, uçak odamda uyuma vakti dostlar. Bana iyi uykular, uyandığımda görüşürüz. Günaydın. Yalnız bayılmışım abi. Uyumamışım, bayılmışım. Sanki beş saniye geçmiş gibi olur yani bazen bayılırsın ya. Tam öyle oldu. Yüzümüzü yıkayalım, dişimizi fırçalayalım. Bir kendimize gelelim hadi. Oh, kendime geldim. Kameramı bıraktım, arka tarafa geçtim. Birazcık yoga yaptım dostlar. Arkada geniş bir alan var yoga yapabileceğim benim. Esnemek çok önemli. Uzun süre oturursanız böyle on beş saat ve bunu çok sıklıkla yaparsanız ileride çok büyük sıkıntılar, dertler çekebilirsiniz. Uçakların havası çok kuru olduğu için öncelikle şöyle kremleneceğiz. Bir de ne yapacağız? Maske yapacağız tabii ki. Uzun uçuşlara gittiğiniz zaman gerçekten tavsiyemdir. Maske kesinlikle bir tane alın. Uçak kalktığında maskenizi yapın. Sizi en azından belli bir süre yüzünüzün kurumasını engeller. Uzun uçuşlarda maske işini şiddetle tavsiye ediyorum. Az önce bir kahve içtim. Şimdi bir kahve daha siparişi vermeye geldim dostlar. Bu arada bak ikramlar olarak neler var onları göstereyim size. Bir sürü şarap marap içki seçeneğiniz zaten var. Böyle ufak atıştırmalıklar ikram ediyorlar. Yani kendin de buradan gelip alabiliyorsun. Sağlıklı şeyler de var. Bak mesela beetroot'un cipslerinden koymuşlar. Burada protein pops'lardan var. Bunların tadı çok güzel oluyor. Çok Kinder sürpriz falan filan yerine böyle en azından bir tık daha sağlıklı diyelim şeyler koyuyorlar. Evet, kahvemizi aldık. Odamıza geri dönelim. İnsanın uçakta odasının olması çok garip ya gerçekten. Belki bugüne kadar yüz kere uçtum şu odada ama hala alışamadım. Kahvemizi şöyle koyalım. Evet, birazcık işlerimi halletmem lazım. O yüzden bilgisayarımı kurdum, telefonum, telefonum, her şeyimi şarja taktım. Artık uçaklarda evinizden daha hızlı internet bulabiliyorsunuz. Dünyada sadece üç tane havayolu Starlink kullanıyor şu anda. Şimdi bir yandan kırk bin fitte kahvemizi içelim, bir yandan internette işlerimizi halledelim. Gerçekten çok rahatlatıcı bir şey.
Ama bunlara başlamadan önce size birazcık menü göstereceğim. Ben de artık kahvaltıya başlayacağım çünkü yavaştan. Bu şarap şampanya menüsü bu arada. Şöyle şaraplar, şampanyalar bayağı kaliteli. Ben çok içki içmiyorum o yüzden anlamam ama bayağı kaliteli şaraplar varmış arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla. Beni daha çok protein, yemek, sağlıklı yemek kısımları ilgilendiriyor. Menümüzü açtık. Bu arada istediğin zaman sipariş veriyorsun. Servis saati diye bir şey yok. Sen ne zaman yemek yemek istiyorsan o zaman sipariş veriyorsun. Yemeğin istediğin zaman geliyor. Uçuşun ilk saatinde de yiyebilirsin, son saatinde de yiyebilirsin ya da her saat bir şey de sipariş verebilirsin. Uçakta sipariş verebileceğin şeylerden birisi de ıstakoz. Ben de ıstakoz sipariş vereceğim birazdan. Havyarlı somondan dana kaburgaya kadar, Katar usulü tavuğa kadar, hatta dondurma siparişi bile verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırk bin fitte okyanusun tam ortasında YouTube açtım. İnternetimiz çalışıyor. Şimdi çok rol yapmaya da gerek yok. Hemen hemen her gün uçağın içinde aynı yemekleri yediğim için ilk defa yiyormuş gibi davranmayacağım. Yemekler güzel genel olarak dostlar. Çok sağlıklı mı? Tartışılır. Yıllardır en azından her gün hemen hemen yediğim halde sıkılmadım. Oradan anlayın yani. Güzel yani tabii. Bir Türk kahvaltısı olmasa da şunların tadı on üzerinden yedi falan alır yani. Güzel. Bir sonraki yemeğim geldi. Bu da yoğurt. Greek yogurt bildiğim böyle yağsız. Süzme yoğurt tarzı. Üzerinde granola var, üzüm var. Altında da altında ne var ya? Altında kayısı tarzı bir şey var. Bir yandan da kendime tur bakıyorum. Çıkacağım turları şimdiden seçmeye çalışıyorum. Get Your Guide sitesine girdim. Evet, omletimiz de geldi. Şöyle bir tabağa göstereyim önce size yakından. Karanlık birazcık ya. Şöyle biraz daha ışık yapsam ama insanları rahatsız mı ederim? Şöyle hızlıca bir omletin de tadına bakalım. Omletin yanında sosis var. Birazcık ıspanak var. Ispanak var. Tatları harbiden çok güzel yemekler. Beni bilenler bilir daha önceki videolarımdan dostlar. Ben yemeğe doymuyorum. Daha bu ortasındayız falan yemeklerin, yani daha çok yemek gelecek. Şimdi şöyle bir şey geldi. Bu da chicken tikka sandviç. Chicken tikka tavuklu sandviçmiş. Önümüzdeki bir ay kilo almam inşallah çok ya. Hadi bakalım. Şöyle bir görüntü var karşımda. Birazcık ekmek getirdiler. Şunları geç. Burada bir sosu var. Şöyle limon. Limonumuzu sıkıyoruz. Ondan sonra da afiyetle yiyoruz. Hadi bakalım. Uçakta çekeceğim artık bir şey kalmadı dostlar. Zaten iki saatten az vaktimiz kalmış dediğim gibi. Bunları da yiyeceğiz, üzerinde değişeceğiz, bineceğiz. Güney Amerika kıtasında devam ederiz. Ve Güney Amerika sınırlarına giriş yapıldı dostlar. İlk manzaramız bu şekilde. Güney Amerika macerası o zaman başlasın. Hello. <laughs> Evet, ilk maceramız, ilk manzaramız bu şekilde. Hava güzel be. Bulutlu olsa da hiç üşütmüyor şu an. Evet, çok büyük bir havalimanı değil dostlar. O yüzden hemen pasaport kontrolüne iki adımda geliyorsun. Ondan sonra pasaport kontrolü çok hızlı bu arada. Vize istemiyor zaten Brezilya bize. Çıktım. Çıkar çıkmaz havalimanında burada exchange office var. Para bozdurmak isterseniz Brezilya'da kalacaksınız.
Ben havalimanını terk etmeyeceğim. üç saat sonra Şili'ye inşallah gideceğiz. Güney Amerika'da İspanyolcanın konuşulmadığı tek ülkedeyiz şu anda. Peki Brezilya'da ne konuşuyorlar? Portekizce konuşuyorlar. Brezilya zamanında Portekiz'in sömürgesi olduğu için bakın bu yazıların hepsi Portekizce. Hayatımda gördüğüm en büyük asansöre bakıyorsunuz şu anda. Bir havalimanındayım. Yani bu kadar büyük asansörü daha önce hiç görmemiştim hayatımda. İkinci kattan aktarma yapabilirsin dediler, sordum. Şimdi gideceğim, biletimi alacağım. Bayağı gidiyorsun yani. Asansörün başından sonuna ulaşmam zaten bir süre alıyor. Şöyle bir de boş halini göstereyim. Şunun tamamı asansör abi. Kontara gittim, biletimi aldım. Çantamı da verdim ama bineceğimin hala garantisi yok. Bakın şu gördüğünüz S B Y yazısı standby demek. Yani şu an beklemedeyim. Aslında bavulum da gitti ama binemeyebilirim hala. üç saat var uçuşa. Bir saat kala falan muhtemelen belli olur binip binemeyeceğim. O saate kadar da oteli ne yapamayacağız? Tutamayacağız. Nereye gideceğini, ne zaman gideceğini hiç belli olmuyor. Belki bugün Brezilya'da kalacağım. Ülkeye girmemle çıkmam neredeyse aynı saniyeyi buldu. Bak yaklaşık beş dakika Brezilya'da kaldım. Yolunuz olur da Brezilya'ya düşerse hem kendinize hem de arkadaşlarınıza bir hediye mediye alayım diyorsanız Brezilya'nın en ünlü şeyi de bakın bu gördüğünüz terlikler. Havaianas diye bir marka Türkiye'de var mı emin değilim ama çok ucuz Brezilya'da. Yani yaklaşık beş dolara altı dolara terlik alabiliyorsun. Çok kaliteli güzel terlikler de yapıyorlar. Havalimanında, A V M'lerde vesaire bunlardan bulursunuz. Hediyelik eşya fikri bak size. Uçağımın kapısına gitmeden önce Duty Free'ye uğradım ve size sadece bir şey göstereceğim. Katar'da parfüm aldım ya, o parfümü otuz dolara aldım. Aynı parfüm burada ne kadarmış? yüz yirmi dolar. Bakın aldığım parfümün aynısını burada yüz yirmi dolara, Amerikan dolara, yanlış olmasın, U S D. Evet, sonunda uçağımın kalkacağı kapıyı buldum dostlar. Geldim, oturdum. Kapının önünde de bir tane Starbucks varmış. Geldim Starbucks'a oturdum. Burada Starbucks her yerde buluyorsunuz. Güney Amerika'da özellikle Meksika videolarımı izlediyseniz daha önce yan yana üç tane falan Starbucks oluyor bazen. Aynı yani bir bina yanında bir tane daha, bir bina yanında bir tane daha, öyle saçma sapan. Hazır kıtaya gelmişken kıtayla ilgili birkaç bilgi vereyim size dostlar. on iki tane bağımsız ülke var bu kıtada. Toplam yarım milyar insan yaşıyor. beş yüz milyon civarında insan yaşıyor bu on iki ülkenin içinde. Bir tane de Fransa'ya ait bir bölge var. O bağımsız değil, bağımlı bir ülke. Yani Fransa'nın bir parçası. Kıtadaki en güvenli ülke Uruguay. Oraya belki gideceğim, belki gitmeyeceğim. Tatilin sonunda belli olacak o birazcık. En zengini ve en yaşanılabilir olanı, aynı zamanda en pahalılarından bir tanesi de Şili. Şimdi oraya gidiyoruz. Dünyanın en büyük sıra dağları Güney Amerika'da bulunuyor. Ant Dağları diye geçiyor dostlar. Ve bu dağları yarın size gösteriyor olacağım. Muhtemelen bir sonraki videoda olacak ama dünyanın en kurak bölgesi aynı zamanda bu kıtada Atakama Çölü diye. O da Şili'de. Oraya da gideceğim. Yaklaşık üç gün sonra orada olacağım. Onları göstereceğim size. Dünyanın en kurak çölünde kalacağız. Elimiz ayağımız kuruyacak büyük ihtimalle. Kıtanın yüzde doksanını Hristiyanlar oluşturuyor. Herkes İspanyolca konuşuyor. Sadece Portekizce konuşulan Brezilya var. Bu arada İngilizce bilen insan neredeyse yok. Yani yardım istediğin zaman birilerinden hani bir yol sorayım, yoldan sorayım, bir şey olur falan filan. İngilizce bilmiyor kimse. Peki bununla nasıl başa çıkacağız? Biz de İspanyolca bilmiyorsak, ben üç beş kelime yani çok az, hani derdimi anlatamam, o kadar bilmiyorum.
Google Çeviri diye bir olay var. Bakın şu uygulamayı indireceksiniz. Buna internetiniz olmadan da erişebilmek için istediğiniz dili çevirim dışıyken kullanabilmek için indiriyorsunuz. Telefonunuza indiriyorum. Mesela Portekizce indirdin ya da Çince indirdin, İspanyolca indirdin. İnternetin yokken de buradan rahatlıkla insanlarla iletişim kurabiliyorsun. Başka neler yapacağız? İki tane başkenti olan bir ülkeye gideceğiz. Bolivya ülkesine gideceğiz. Başkentlerden birini gezeceğiz. Amazon ormanlarına gideceğiz. Machu Picchu'ya gideceğiz. Uyuni, dünyanın en büyük tuz gölüne gideceğiz. Yapacak bir sürü şey var önümüz bir ay boyunca. on iki ülke var diyorsun aslında sadece ama çok büyük bir kıtadan bahsediyoruz. Güney Amerika çok büyük bir alan ve o kadar çok doğal güzelliği var ki yani yapacak şeyler bitmez. Bir ayda değil, bir yılda da bitmez, on yılda da belki bitmez. Venezuela'ya gitmeyi çok istiyorum ama şu anda çok tehlikeli olduğu için açıkçası gözüm gözüm yemiyor. <laughs> Aynen, gözüm yemiyor, gözüm. O zaman ben gidiyorum şimdi. Bir saat sonra görüşürüz. Kaderimiz belli olacak. Evet, son kontrolden de geçtim. Birazdan uçağa girmiş olacağım sonunda. Attan indik, eşeğe bindik dedikleri gibi bir durum olacak herhalde birazdan. Abi uçağın boyutu bu kadar. Az önce indiğim uçağın motoruna bu uçak giriyor. Uçakta yer olmadığı için iki tane bavulu olan insanların bavullarının bir tanesini burada topluyorlar, aşağı götürecekler. Evet, koltuğumu buldum, oturdum. Koltuklarımız bu şekilde. Az öncekinden bir tık daha farklı gördüğünüz gibi oturduğumuz yer. Ama en azından şöyle battaniye falan vermişler üşürsek diye. Bunu herkes vermiyor bak, bir yastık bir de battaniye. Geldik, son uçuşta bitirdim. Dört buçuk saatlik bir uçuşun daha ardından sonunda Şili'ye ulaştım dostlar. Bu ülkeye elma dahi sokmak yasak. Meyve, sebze falan filan buraya mümkün değil getiremezsiniz. Aynı Avustralya'da, aynı Yeni Zelanda'da olduğu gibi oraları da gittik, oralarda anlattım size. Dünyanın geri kalanından gelen bakterileri, böcekleri falan filan istemiyorlar. Kendi meyveleri, sebzeleri, doğası bozulur diye. Aynı şekilde burası da öyle. Burası evet her yere bağlı kıta olarak ama And Dağları'nı size daha sonra göstereceğim zaten. Okyanusta değil, And Dağları'yla dünyanın geri kalanından soyutlanmış bir bölgedeyiz şu anda. O yüzden Şili ülkesi de dışarıdan bu tarz şeylerin gelmesini istemiyor. Onlarla birlikte böcekler. Hani bizde Türkiye'ye bundan yıllar önce bir muzun içinde hamam böceğin bir böcek gelmişti. Uğur Dündar onu çekmişti, hatırlıyorsanız. Öyle bir şey olsun burada istemiyorlar. Muzun içinde Afrika'dan gelen böcekleri istemedikleri için bu ülkeye hiçbir şekilde organik yiyecek sokamazsınız. Henüz sormadım ama paketlenmiş ürünleri muhtemelen sokuyorsunuzdur. Çünkü Avustralya, Yeni Zelanda'ya, Amerika'da bu arada bu saydığım ülkelere dahil. Amerika'ya da öyle her şeyi sokamıyorsunuz. Bir tık daha esnek. Havalimanı bomboş. Tabii bu saatte son uçakla biz geldik. Aha, internet gelmiş. Havalimanının ücretsiz interneti var bu arada. Pasaport kontrolünün orada videoyu kesmek zorunda kaldım dostlar. Oralarda dünyanın her yerinde aynı. Video falan filan çekmek yasak tabii ki. Şimdi havalimanına geldiniz. Birkaç tane opsiyonunuz var. Birincisi çıkışta bekleyen taksici arkadaşlar var. Size taksi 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 diye bağırıyorlar. Onlarla gidebilirsiniz. İkincisi gün içinde geldiyseniz, yani şu anda da var ama otobüse binebilirsiniz. Üçüncüsü de Uber çağırabilirsiniz. Onun dışında başka bir seçeneğiniz Benim bildiğim en azından yok. Ben şimdi Uber çağıracağım çünkü dediğim gibi bu saatte otobüsle öyle bir yere götürüyor sizi. Birazcık internetten okudum. Yerel halk bile gecenin bir vakti oraya hayatta adım atmam yazmış. Ben neden gideyim, niye gideyim yani, o yüzden Uber çağıracağız. Çok hızlı bu arada, bir dakika falan sürdü Uber'in gelmesi. Çok iyi ya. Aşağıda ne taksiciyle uğraşacağım, nakit mi ister, kart mı ister? Bak şimdi uygulamaya kartım kayıtlı, Türkiye'deki kartım. Hiç ne para. Parayla ilgili hiçbir şey yok. Şimdi baktım ne kadara gittiğime, on beş dolara gidiyormuşum. Çok iyi. Taksi internette okuduğum kadarıyla yirmi beş dolar civarında, ne gerek var. Yaklaşık on dakika falan sürdü. Yolculuğum çok kısa sürdü dostlar. Gelmek istediğim yere geldim. Airbnb'me şimdi giriş yapacağım. beş yüz altmış iki dediler. beş yüz altmış iki de burası. Hadi bakalım. Girelim. Başımıza bir şey gelmeden. Sokaklar bu arada baksana bomboş ya. Hiç kimse yok. Aydınlık ama bomboş. Her yer çöp içinde. Yarın her yere bakacağız. Şimdi Airbnb'ci, Airbnb ev sahibim, burada bir sürü ev varmış. Bu arada şu an girmek olmu, girmekte olduğumuz apartmanın içinde. O bana neler yapmam gerektiğini söyledi zaten. Şimdi bakın şu kapının içinden girdim. Burada güvenlikçi abiler sağ olsunlar kontrollerini yaptılar pasaportumu. Ah, gracias. Muchas gracias. Okay. Şimdi beni bu taraftan götürüyorlar bakalım. Burada bir avlu var. Ben direkt binaya giriyoruz sandım. Bayağı avluya girdik. Binada bu. Birkaç tane apartman var. Devasa bu arada apartmanlar. Buradan beni sokacak. Gracias. Airbnb tuttuğun zaman evin oluyor tamam, ama zor kısmı da bu ve check-in kısmı. Hani birisi yardımcı olmuyorsa sadece sana verdikleri kodları modları falan filan yaparak eve girmen gerekiyor. Şu ana kadar hiç sıkıntı yaşamadım hiçbir yerde. Tayland'da falan da bazen Airbnb yapıyorum. Sıkıntı olmuyor. Bugün de olmaz umarım. Dairemin önüne geldim. Bakın buraya bir tane böyle kutu koymuş arkadaş. Bu kutuya kodu gireceksin dedi. Kodumuzu girelim. Ve açıldı. Anahtarı içinden aldım. Tatam. Ta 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 tam. Oh be, otuz altı saatin sonunda geldik. <laughs> Gerçekten otuz altı otuz yedi saat falan oldu Hong Kong'dan yola çıkalı. Uf. doksanıncı ülkem Şili'ye hoş geldik. Airbnb'mi şöyle hızlıca göstereyim. Ondan sonra artık videoyu bitirme vakti. Mutfağımız burada. Burada bir oturma kısmı var. Televizyon yok. Televizyona gerek yok zaten. Ha, varmış ama gerek yok. Yatağımız burada. E, rahat, güzel gözüküyor. Ondan sonra banyomuz. Banyoya bakalım hızlıca. Banyo güzel mi? E güzel. E, havlularımızı da koymuş arkadaş sağ olsun. Tamam. E daha ne olsun? Yeterli. Buranın geceliği sadece otuz dolar, otuz beş dolar, otuz dolar. altmış sekiz dolar ödedim. Tabii. Bu kadar. Hoş geldik. Ben şimdi artık hızlı bir duş, hızlı bir uyku. Saat gece ikiye geliyor. Uçakta birazcık uyudum Allah'tan. Yarın ve ertesi gün Santiago'dayım. Ondan sonra Valpora, Valparaiso. Valparaiso diye bir yer var. Oraya bir günlük tur. Ondan sonra dünyanın en kurak çölü. Ondan sonra dünyanın en büyük tuz gölü vesaire vesaire böyle gidecek bir ay boyunca. Yani sağlığımız yerinde, gücümüz yerinde olduğu sürece bu şekilde devam dostlar. Eğer hikayeme ortak olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yine Şili'de, yine Santiago şehrinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. İnternet hızına bak Airbnb'deki. beş yüz otuz megabit. İnternet hızı beş yüz otuz megabit. İnternet hızına bak. Center, Estasyon Centrale, Estasyon Central falan öyle bir şey. Estasyon Centro mu?